Aşkım evimize ne oldu?
Evet babacığım. Bu lazerler de neyin nesi böyle ya? Evimizin etrafında lazerler var. Kim koydu bu lazerleri? Ne oluyor abi? Siz de kimsiniz? Ne arıyorsunuz evimizin önünde?
Asla bu evden dışarı çıkamayacaksın. Adımını atamazsın.
Ne oluyor ya? Nasıl adım atamam? Siz kimsiniz oğlum, bana karışıyorsunuz? Aa! Nasıl olabilir? Nasıl dışarı çıkamam ya? Özgürlüğüme karışamazsınız. Gelin buraya. Aa!
Dışarı çıkmaya çalışma, başaramazsın zaten. <laughs>
Siz öyle zannedin oğlum. Siz öyle zannedin. Ben buradan dışarı çıkmasını da girmesini de çok iyi bilirim. Olamaz arkadaşlar, şuna bakın. Evin etrafını lavla kapatmışlar. Lazerle kapatmışlar ve dikenli teller eklemişler. Kim yaptı bana bunu? Kim yaptı oğlum? Bunu kimin yaptığını söylemeniz lazım bana. Kim yaptı bunu?
Ha, orası bizde kalsın. Evet aynen öyle. Söylemeyeceğiz.
Ben şimdi size gösteririm. Bekleyin siz bakalım orada. Ben de çözüm tükenmez mi zannediyorsunuz he? Ben de böyle şu tepeye çıkarım ve lazerlerin üstünden atlarım he. Ne oldu? Hemen şuraya zıplayacağım arkadaşlar. Hemen şuraya. Hadi. İşte bu. Bakın dışarıdayım. Aa, ne oluyor?
Ha, demek ki kaçmaya çalıştın ha. Böyle işte yakalarız seni. Evet şimdi çabuk evine geri dön.
Yoksa seni vururuz oğlum. Senin mermi manyağı yaparız he.
Aa, tamam tamam. Ben uşağısınız siz ya. Tamam dönüyorum evime. Vallahi billahi bir daha çıkmayacağım ya. Allah Allah. Dersimi aldım, tamam, özür dilerim.
Kaçma girişimlerinden dolayı etrafa daha fazla asker konuşlandırdık. Artık daha fazla asker seni koruyacak. <laughs>
Abicim siz beni koruyor musunuz? Hapis mi tutuyorsunuz belli değil ya. Of of. Benim hem bu askerlerin işini bitirmem hem de benim buradan dışarı çıkmam lazım. Var ya, kimse beni kısıtlayamaz, evime kısıtlayamaz beni. Ben dışarı çıkarım.
Aşkım bu lazerleri kim koymuş?
Evet baba, Abbas abimi. Hayır ne Abbas'ı ya? Kimin koyduğunu bilmiyorum şu anlık. Aha aklıma bir fikir geldi. Tarık'tan yardım isteyeceğim. Tarık var ya oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi burada pizzaların hepsini yiyeceğim. Allah tatlı yedim. Oh, ben doydum. Ay dur, osuruğum da geldi. Aa, telefon çalıyor. Aa, Ferited arıyor. Efendim Ferited. Tarık yardıma ihtiyacım var. Ne yardımı, ne oldu? Tarık acilen benim evime doğru bak. Acilen evime doğru bak. Ne oldu oğlum evine böyle? Tarık bilmiyorum, askerler evimin etrafını sardı. Böyle evimin etrafını lazerle kapattılar ve benim dışarı çıkmama izin vermiyorlar. Aa, bak sen şunlara. Tarık onların işini bitirmen lazım. Sana güveniyorum kardeşim. Onların işini bitir ve benim buradan çıkmamı sağla. Aa, görüyorum seni. Tamam Tarık, görebilirsin yani, normal kardeşim. Cam var sonuçta, ben de camın önündeyim. Hadi yardım etmen lazım bana. O askerlerin işini bitir. Oh, tamam kanka ama dur bekle. Tuvalet yapacağım, geliyorum. Ay Tarık başlayacağım tuvaletine. Hadi be oğlum ya, hadi be hadi be. Ay çok kötü tuvaletim geldi arkadaşlar.
Hadi Tarık ama kurtar beni, kurtar.
Hey, kapat o camı yoksa vururum seni.
Evet, kapat o camı.
Allah Allah. Camı açıp havada mı alamayacağız be? Havada mı alamayacağız? Görürsünüz siz. Tarık hepinizin işini bitirecek ve size gününü gösterecek oğlum. Görürsünüz siz.
Ya aşkım evde yemek kalmadı, yemekte kalacağım.
Babacığım benim okula gitmem lazım, yaş okulu. Nasıl gideceksiniz? İzin vermiyorlar ki. Eşim alışveriş yapmaya gidecek.
Hayır, kimse dışarı çıkamaz. Sen de çıkamazsın, eşin de çocuğun da. Evet, dışarı çıkmanız yasak.
Nereden geliyor bu kurallar ya? Of of. Aşkım çıkamıyormuşuz dışarıya.
Ya nasıl olabilir ya?
Durun durun siz, Tarık hepsinin işini bitirecek, onların hepsinin işini bitirecek. Gelin bakalım buraya. Benim adım Tarık, işinizi bitireceğim.
Dombili sen daha kendi işini bitiremezsin lan. Sen benim işini nasıl bitireceksin he? <laughs> Harbiden Dombili'ye bak, almış eline silah, ahkam kesiyor bize.
Ben size şimdi Dombili gösteririm, al bakalım.
Saldırın şuna, saldırın.
Olmaz arkadaşlar, işleri bitireceğim. Benim adım Tarık. Ah, osururum üzerinize valla. Gel bakalım buraya.
Ya, saldırın saldırın, aa, vuruyor.
Bana dombili demeden önce 9 kere düşünün oğlum. Öyle gelin bakalım. Tabii ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Oğlum saldırsanıza şuna, bu kim bu kim? Aa, vurdu beni. Aa!
Tanırsınız beni. Benim adım Tarık. Ah, beni tanıyacaksınız. İyi tanıyacaksınız oğlum.
Ha, gel buraya, işin bitti senin ha. Tarık mı adın senin, al bakalım. Ha.
Öyle dombili diye dalga geçersiniz ama mezarınıza ben gelirim. Al bakalım. Vay sağ ol Tarık, teşekkür ederim. Hepsinin işini bitirdim, hadi gel. Oğlum sen ne kilo almışsın öyle? Ne yedin öyle sen? Aha! Biraz pizza yedim. İyi yaptın Tarık. Git spora kardeşim ya. Git birazcık spor yap. Aha! Ne oluyor?
Gel buraya Tarık, gel bakalım buraya he. Sen demek ki neler neler yaptın burada. Gel bakalım, tutuklusun.
Ahmet abi, arkadaşımı kurtardım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Gel buraya dedim sana.
Olamaz. Ahmet abi Tarık'ı tutukladım. Ne oluyor oğlum? Bir saniye Ahmet abi. Tarık'ı niye tutukluyorsun? O benim hayatımı kurtardı.
Demek ki belediye başkanının emirlerine itaat etmezsin he. Böyle hapse sokacağız işte seni.
Evet, hapse gireceksin.
Belediye başkanının emirleri mi? Nasıl yani? Belediye başkanı emir mi verdi böyle evimin etrafını lazerle kapatın ve Ferit'i dışarı çıkarmayın diye? Ne kadar saçma bir şey. Yok abi ben dışarı çıkacağım, ben dışarı çıkacağım. Ne başkanı ne emri.
Dışarı çıkamazsın. Buradan dışarı çıkmıyorsun.
Evet, dışarı çıkma yasak.
Ben nasıl dışarı çıkacağımı çok iyi biliyorum oğlum. Şimdi aklıma geldi. Görürsünüz siz. Hemen şöyle odaya girelim arkadaşlar. Kazmamızı, küreğimizi alalım Ferited ailesi. Tamamdır canım ailem. Tünel kazıp çıkacağım abi. Bildiğiniz tünel kazacağım ve göremeyecekler beni. Ay buradan görünüyorum ya. Buradan görünüyorum. Bir saniye dur dur. İçeri doğru gireceğim Ferited ailesi. İçeri doğru gireceğim. Tamamdır canım ailem. Buradan böyle aşağı doğru kazacağım arkadaşlar. Hemen kazmaya başlayalım Ferited ailesi. Tünelimizi oluşturalım. <laughs> Haha. Bunu hesaba kattınız mı oğlum? He? Bunu hesaba kattınız mı? Bence katmamışlardır arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Tamam tamam tamam. Herhalde çıktık arkadaşlar. Evet herhalde çıktık. Şurada bir yerde lav olması lazım abi. Şurada bir yerlerde lav olması lazım. Hemen şöyle mesela arkadaşlar. Çaprazlamasına çıkalım buradan Ferited ailesi. Aa, katman kayası. Olamaz, ne katman kayasına alaka? <gasps> Aa, lav burada, lav burada. Olamaz olamaz olamaz. Dur, lavın altından geçeceğiz Ferited ailesi. Lavı es geçmemiz lazım. Aa, lav buradaymış. Evet geldik arkadaşlar, hemen şöyle kazalım. Kazalım. Aa, nereden çıktık ya böyle? <gasps> Hastaneden çıktık. Olamaz, Ahmet abi yok değil mi etrafta? Tamam, Ahmet abi yok arkadaşlar. Karakolun oradayız görmüş olduğunuz gibi. Sonunda çıktık Ferited ailesi. Özgürlük. Demek ki başkanın emri. Şimdi başkanla konuşmaya gidiyorum arkadaşlar. Benim evimin etrafında böyle lazerlerle kaplayıp beni evde tutmak neymiş, ben ona gösteririm şimdi. Kimmiş o başkan?
Başkanım, başkanım, başkanım. Acilen bakın başkanım.
Kapıyı çalmadan niye giriyorsun asker?
Başkanım ne yapayım? Acildi yani, ne yapayım?
He, söyle bakalım acil neymiş ha? Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Başkanım Ferited güvende. Evin etrafını kapattık ve dışarı çıkamıyor.
İyi güzel, onu dışarı çıkartmayın tamam mı? Hep öyle kalacak içeride. Lazerlerin de çalıştığından emin olun. Çıkamazsın dışarı. Aa!
Tamamdır başkanım, siz rahat olun, biz emin oluyoruz. Hiçbir şey olmayacak.
İyi güzel, bu harika. Bunu duyduğuma sevindim. Aa, benim adım Abbas, memleketim Sivas.
Tamam başkanım, anladık. Memleketiniz Sivas.
He, Sivas işte. Hadi çık bakalım, çık odamdan.
Tamam başkanım, çıkıyorum, Allah Allah.
Olamaz, bayağı bir güvenlik var arkadaşlar. Bayağı bir dedim de iki tane yani. Hemen şimdi arkadaşlar bu elimdeki şeyle dur, binaya tırmanacağım. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen tırmanalım arkadaşlar ve başkanın odasına girelim. Demek ki başkan arkadaşlar benim evimi arkadaşlar etrafını kapattırıyor. Ben şimdi ona gösteririm. Kimmiş bakalım bu başkan? Böyle başkan odasına geldik arkadaşlar. Aa, başkan işte orada. Bir saniye, gözlerimi inanamıyorum. Dur gözlerimi bağlayacağım. Bir saniye. Ne? Abbas mı? Abbas senin başkanlık koltuğuna, sen köyün başkanı mı oldun? Ana vallahi Abbas arkadaşlar. Yemin ederim Abbas Ferited ailesi. Abbas bu.
Merhaba başkanım, bir şey soracağım.
Ya abicim şu odaya kapıyı çalıp girin. Kapıyı çalıp girmediğin için kovuyorum seni.
Ya başkanım ufak bir şey.
Hayır, gidin odamdan gidin. Kapıyı çalmadan bir daha girerseniz vallahi billahi kovarım sizi.
Aha, tamam başkanım ya, of of.
Ha, bak sen şu Abbas'a. Abbas'a bak sen. Hemen arkadaşlar şöyle camı kıracağım. İçeri gireceğim Ferit ailesi. O işte orada. Elini havaya kaldır Abbas. Elini havaya kaldır.
Aa, olamaz. Senin burada ne işin var?
Başkanım başkanım.
Ona müsait olmadığını söyle.
Ha, müsait değilim asker.
Tamam başkanım.
Evet şimdi hemen şöyle kapıyı kapatalım. He? Demek ki sen benim evimin etrafını kapattırırsın he? He? He?
Aa, ay öyle bir şey olmadı. Bak anlatabilirim.
Anlatamazsın, hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şeyi anlatamazsın. Evimin etrafını lazerlerle kapatıp etrafını asker koydurdun ve senin yüzünden evden çıkamadım ama ben gizli bir şekilde çıktım.
Vallahi helal olsun kardeşim. Beni affet lütfen. Vallahi bir daha yapmayacağım.
He, bir daha yapmayacaksın demek ki. Nasıl olsa başkansın. Niye yapmayasın ya? Niye yapmayasın?
Aa!
Arkadaşlar hepiniz yorumları bekliyorum. Sizce arkadaşlar Abbas'a nasıl bir troll yapayım da intikamımı alayım? Yorumlara troll fikirlerinizi yazmayı unutmayın şu anda.
Aa, yazmayın, yazmayın.
Yazın arkadaşlar, sizin yorumlarınızı okuyacağım ve aralarından herkese bir tane trolü Abbas'a yapacağım ve onun gününü göstereceğim. Yani canım hala videonun daha sonuna gelelim. Sağa sola giden video tıkla tıkla tıkla.
Aa, arkadaşlar tıklayın.
Evet, Abbas için tıklayın arkadaşlar, yoksa Abbas'ın işini bitireceğim.
Aa!
Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar, video like atın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın. Ne Abbas demek ki arkamdan iş çevirirsin. Şöyle camlarını kırayım ben senin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın canım ailem. Görüşmek üzere. Bay bay.